Bu kim? İlaç sıkan kim? Söylesin acele.
Ben. Bomba mı attın sen bana?
Oğlum nasıl vurdu
<laughs>
Sen bana bomba mı attın az önce?
lan öyle?
Allah, ayağım kaydı. Ayağım kaydı, bir dakika.
Yarı canın gitmiştir Semih.
Efendim herkese Çılgın Çocuk Simülatör'den merhabalar efendim. Cevher Bey, Enes Bey hoş geldiniz.
Çılgın. Hoş bulduk efendim.
Merhabalar.
Efendim bugün dedik ki ne yapmadık ne yapmadık, tabii hiç yapmadığımız bir şey. Dedik ki hadi Granny Simulator oynayalım.
Ne yazık ki.
Evet ama güzel ya, eğlenceli, hani yayında ben bayağı keyif almıştım ki izleyici olarak da anlamam şekilde bayağı yukarılardaydı. Şimdi efendim hazırsak ben şu an Cevher Bey ne?
<laughs>
Ne diyorsun lan sen? Ha. Cevher Bey kendisi efendim çılgın çocuk oldu. Biz de çılgın babaanneler olacağız.
Çılgın şey oğlum. Mobil sanki app oynuyoruz.
Evet. Şimdi redilerimizi verelim efendim, buyurun.
Granny APK indir. Haydi.
Verdim.
Oh.
Ayda.
Aa, benim çocuk için kıyafetler vardı. Keşke giyeydim ya. Çocuğa ne güzel pazardan kıyafetler almıştım.
Aha.
Don almıştım.
Şimdi Enes bir ilaçlar milaçlar var. Onları bir halledelim yani.
Hemen hemen hızlı hızlı.
Haydi bakalım. Anahtar toplamaya koyulalım.
Oo buralar topla. Semih sen ne yapıyorsun?
Foto foto foto.
<laughs> Semih sen ne olmuşsun öyle?
Neyler? Ne olmuşum ben?
Semih ne yapıyorsun lan?
Ben de çarpılmış gözüküyorsun.
Ha, olabilir olabilir, mümkün böyle şeyler, evet.
Anahtarların yerleri mi değişmiş acaba?
Pencerenin önünde.
Enes burada anahtarlar var.
Acayip şeyler yapıyor.
Bunları Cevher'e göster. Allah belanı vermeye kapı.
İşte öyle çarpılırsın lanet çocuk. Şunları bir toplayalım.
Ben de şeyde gözüküyorsun ya.
Şimdi çılgın çocuk. Neredesin?
Çılgın çocuk ne ya? Benim ismim Grant Here. Grant Here mi?
Ya bir yürü git, Grant'i yirmişmiş.
Olabilir. Hayırdır lan? Trek.
Bak seni orada mahvederim çocuk.
Sen kime artist yapıyorsun?
Çocuk zıplarken dev yapıyor lan. Haydi bakalım, kısa yollar, görüşmek üzere.
Aa oradan kısa yol mu yapmışlar? Ben de seni oradan sıkıştırırım diye düşünüyordum.
Evet.
Sen akıllı mısın Enes?
Aha aha.
Enes git görev yap.
Enes.
Süper zeka.
<gasps>
Semih.
Ne?
Neredesin? Bir ortaya çıkar mısın?
Ben aşağı düştüm ya.
Ulan.
Allah cezanı vermesin teyze.
<laughs> Bir yere kırıldı mı?
Aşağı düştüm ya.
Semih nine, Semih nine. Bir ortaya çıkar mısın rica etsem? Aşağıdaki kim?
Ortadayım zaten.
Aşağıdaki kim? Bu kim? İlaç sıkan kim? Söylesin acele.
Ben. Bomba mı attın sen bana?
Oğlum nasıl vurdu
<laughs>
Sen bana bomba mı attın az önce?
lan öyle?
Allah, ayağım kaydı. Ayağım kaydı, bir dakika.
Yarı canın gitmiştir Semih. Bu arada bizim görevler ne?
Bir dakika.
Biz görevleri yapalım.
Enes çiçek sulayacağım filan.
Aa, lan şerefsiz! Bırak, yapma, yapma.
Sen kime artistlik yapıyorsun?
Yapma! Ha, yürü git lan.
Kaç anca kaç. Anca kaç.
Oğlum bekle bekle, sen bittin.
Ya Enes orada kızılcık sopasını getir bakayım bir.
Sen var ya, senin gibi bir babaanne olmaz olsun. Kızılcıklar oldum.
Bende güzel bir şey var. Eğer o denk gelirse yandı. Bitti.
He öyle mi? Öyle mi çocuk? Ha, şey, anneanne.
Hapı yuttu.
Dur bekle.
Anneanne. He.
Semih, Enes anne.
Sula sula Enes sula.
Suladım suladım. Bol bol suluyorum.
Dur bakayım burada ne varmış? Ha bari tek tek şeyler olmaz. Bana üçlü lazım.
Şimdi sular bitti.
Hayır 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 hayır. No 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 fuck you fuck you fuck you.
Gelsene bir gel.
Ne oldu?
Yo.
Artist.
Yo hadi hadi Allah versin. Hadi kardeşim hadi kardeşim. Başka kapıya. Başka kapıya dilenciler ve hurdacılar giremez.
Bir bak ya bak.
Hadi gel. Hadi.
Bana ne oldu lan?
Hadi.
Yiyorsa gel.
Hadi. Allah! Yapma şerefsiz.
Ne oluyor lan?
Yapma. Hayır.
Yandı.
Hayır. Hayır bırak. Bırak lan.
Arka bahçeye gitmemiz lazım Enes.
Evet, tekme çıkmadı.
Allah!
Önünde Enes, vur tekmeyi bana, orta aç lan, orta aç.
Lan vuramıyorum.
Lan yuvarlandım.
Enes önünde. Orta aç lan.
Haydi.
Orta, evet evet evet.
Şerefsiz.
<laughs>
Enes bir tane daha. Orta aç, yolla. Yolla Enes.
Dur.
Çarp onu.
Haydi haydi görüşmek üzere.
Çarp onu. Evet evet evet.
Çarptım.
Hayır hayır kalk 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 lan
Vur.
Hop güm.
kalk. Ay neyse daha iyi oldu.
Yeah. <laughs> Çok uzağa gitti
Duvara sektirdim ya.
Evet.
ya. Boş ver hadi kalsın orada.
Teşekkür ederim.
Burada içeceğim var. İçecek istiyorsan iç. Canın yüksel.
Ha yo yo iyiyim ben.
Haydi Allah versin. Dur bakayım. Heh, oradaki kapı olabilir mi?
Şöyle bir fıtı fıtı gitmek istiyorum da.
Flower in the backyard diyor. Arka tarafta diyor.
Arka bahçeye gideceğiz de bir dakika.
Hı hı. Tamam buradaki şey olabilir. Haydi haydi hadi kardeşim. Hadi kardeşim.
Oğlum ya bu çok yavaş. Teyze teyze sen çok yavaşsın.
Hadi kardeşim başka kapıya başka kapıya.
Allah aşkına biraz hızlı git ya.
Teyze teyze bayağı hoş.
Sen başkasın. Ah nafile. Aha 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 motherfucker.
Aa burada çiçekler var Semih.
Aha.
Artistik yapıyor bir yerden bu.
Aha. Oğlum şimdi bittiniz siz.
Ya onun her yeri artist olsa ne olur. Hadi gel.
Nerede onu diyen arkadaş nerede? Onu diyen arkadaş nerede?
Oğlum bak daha diz mesafemiz anca geliyorsun.
<clears throat>
Artistik yapma bize.
Ne? Çıkın lan bir ortaya.
Sen gel lan.
Biz
Burada köpekleri bir salayım da
Neredesiniz lan?
ortalardayız aslan.
görsen.
Hadi lan neredesiniz? Hadi hadi. Bir bana kafamı gösterin ya.
Uzaklardayız biz.
O zaman bittiniz siz. Siz babaanne anneanne.
Uzaklarda arama.
Arama.
Çünkü ben.
Semih.
Evet, diğer yerde de var. Diğer yerde de var.
Ne var lan?
Onu da yap.
Selamun aleyküm. Geliyor musun?
Zehirledim. Zehirledim Enes koş. Enes koş. Enes koş Allah aşkına Enes.
Ya hadi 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 hadi.
Dur vur ona vur. Vur.
Hadi birader.
Oo.
Hadi sen evine git.
Lan gerizekalı oyuna bakar mısın?
<laughs>
Çocuğa molotof atıyorum, canı 5-6 düşüyor. Ben yarım saat yerde kıvranıyorum. Böyle saçmalık mı olur ya?
Gelsene gelsene. Hadi hadi gel. Hadi.
Çünkü büyüklerin dayağını
Mavili.
<clears throat>
yersen böyle yamulur kalırsın.
Göreceksin göreceğiz şimdi. Seni bir yamultacağım.
Yalnız çok... Enes şurada elektrik çarpma şeyi var lan, onu al sen. Sinek ilacı bende.
Okey.
Buna sinek muamelesi yapalım.
Dur bekle şunu aç şunu.
Nasıl fikir?
Aha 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 aha.
Daha ne yapıyoruz oğlum?
Şimdi bekle bekle bekle.
Enes come with me Enes. Come with me gel.
Allah.
Aha orada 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 orada.
Lan saplandı, canı düşmedi, ahladı.
O hıyar ya, boşver. O bir şey yapamaz.
Baga girmiştir baga baga.
Bağ mı?
Ha.
Baga baga baga.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Enes sana vuruyor.
Hadi.
Çarp onu Enes.
Şimdi yandım.
Kalk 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 kalk.
Şimdi yandım. Ne olacak? Amele sümüğü gibi. Aa kapı gitti.
Oo!
Ha, güzel.
Ne oluyor orada?
<laughs> Kaçtı. Kaçtı.
Bırak kaçsın Enes ya, bırak.
Kalk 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 kalk.
Görev yap Enes, görev.
<laughs> Kaldık burada.
Kalkma.
Kakar ne?
Kapattım.
Sen beni burada kalacağım mı sanıyorsun?
Oraya sıkıştı.
Sen beni burada sıkacağım mı sanıyorsun?
Evet.
Bak.
Selamün aleyküm.
Bak ilacı Enes kalpten gideceğim, ilaç bulmamız lazım hadi.
Güzel güzel güzel. Sen böyle vur bana böyle. Oğlum bu çocuğun canı düşüyor bir daha yükseliyor.
Ben bunu...
Böyle saçmalık mı olur?
Aa, ayakkabı buldum.
Aa lan bahçede bahçede Enes alsana.
Oğlum ayakkabı.
Yeşil haplar şey ilaç kutularını.
Aha aha aha.
Evet, vuramadım.
İlaç şişesi ne var?
Aha.
Ayakkabı buldum şimdi daha hızlı gider herhalde bu.
Enes bir gelsene Enes.
Geleyim.
Tamam. Teşekkür
Ah
Oo Enes.
ederim.
Enes canın gitti.
be, vuramadım.
Hadi hadi hadi.
Benim canım bayağı götürmeye başladı bu ahlaksız.
Ahlaksız mı?
Evet.
Ahlaksız mı?
Ninesine vuruyor.
Annem baban sana böyle mi öğretti?
Böyle öğretmedi.
Grandfather'ınla grandmother'ına böyle kullan.
Böyle öğretti. Böyle.
Canımı al götürdü Semih.
Canım istiyor her gece her gece.
Her gece her gece.
<laughs>
Neredesin lan? Çık lan ortaya.
Gel sen. Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi. Headshot!
Oğlum 7 vurdu. Bir daha vurmadı.
O tabağı indir lan.
Pua! Lan nasıl? Ne? Oğlum ben sivri takım yapıyorum burada.
Kalkmadan vurdu. Oha oha şeye girdim. Bug'a girdim lan.
Ah, ne yapıyorsun lan orada deli? Ah kafam.
Zıplayıp zıplayıp durdum.
Enes, Enes sok onu, o deliğe sok.
<laughs> Ayağım kaydı.
Enes deliğe sok.
Lan bug'a girdim ben.
Hadi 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 Allah versin hadi.
Sağda solda fırlıyorum.
Hadi kardeşim hadi yallah yallah başka kapıya.
Ya bu çocuk beni bug'a soktu ya.
Şunu alsana Enes. Ya <laughs> Enes ne yapıyorsun lan?
Pat!
Oğlum bak seni
<laughs>
Yerde yerde ben de sürünüyor muyum sizde?
gebertirim ha. Yo, düzeldin.
Hayır.
Ha şimdi düzeldim.
Oy, hey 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 hey.
Oğlum ilacı içmiyor bu.
Al sana ilaç. Oo.
Canım gitmedi Allah'tan.
Nasıl gitmedi hakikaten ha?
Ah 93.
Oğlum canı gitmiyor bu çocuğun.
Oha!
Şimdi gitti.
Tam vuruyordum biliyor musun?
Şimdi gitti Allah'a şükürler olsun.
Gelsene bir, gelsene bir.
Sonunda. Gideriz geliriz birader hayırdır. Hayırdır birader.
Artistlik mi yapıyorsun sen bana?
Hayırdır birader hayırdır. Sen
Ben de ona vuruyorum canı şeye gitmiyor.
hayırdır birader ha!
Oo! Oo! Adam <laughs> Oha oha! Dur dur sen bozuksun. Bir dakika ben seni tamir edeceğim. Bekle.
Aa ben böyle kaldım.
Oyunu bozmuşlar yalnız ha.
Aa kaldı lan.
Yardım edin!
Yok yok bırak Enes kalsın böyle, Enes bırak.
Yardım edin!
O ara biz görevleri yapalım. Şöyle boş ver.
Çikolatalı süt verin!
<laughs> Yo yo yo.
Çikolatalı süt! Çikolatalı süt! Allah rızası için ablam. Ablam bacım ben Suri. Lütfen.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Pil diyor. Create pil var.
Görev yap görev Enes, boşver bunu.
Yardım edin!
<laughs> Oğlum düzelmiyor lan Cevher. Tekme atıyorum gene aynısı.
Yardım edin! Ya tekme atma.
Oğlum vura vura da düzelmiyor bir de.
Tekme atma salak tekme atma! Üçüncü kere atışın olsaydı ikincisi ne olurdu yapma!
Anca olsun, dağılmamıştır o.
Bu kaldı böyle.
Tabak atayım.
Aa. <laughs> Kalk çocuğum evladım. Lan kalk kalk!
Ha düzeldin lan.
Lan yamuluyorum.
Yo düzelmedi.
Şeye
Ha yürü git.
Oğlum
Ha
gidiyorum
vurma.
düzeldin düzeldin.
Ya o böyle iş mi olur ya?
Külotlarımı yıkamaya gidiyorum. Külotlarını yıka diyor.
Arkandan bir şey geçti mi?
Yıkattıracağım sana kilodu. Al yıka kilodunu al.
Aa
Yıka.
Sen niye adama vuruyorsun?
kafama vurdu.
Kadına vuruyorsun.
Adam mı? <laughs>
Yandın. Sen yandın. Sakın buraya gelme. Bitti sen.
Oğlum ya babaanne kılıklı anneanne. Sen kimi tehdit ediyorsun ha? Kimi? O kapıyı bir aç, o kapıyı bir aç. O kapı bir açılacak.
O dövsene Enes.
Açma.
Oo on mu vurdun sen?
Oo! On canım gitti oğlum.
Vah vah vah.
Mahvettin.
Enes de baka geldi.
Ne yaptın lan kadına?
<laughs> Yamuldu yamuldu.
Ya ayıp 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 ayıp.
Al.
Oğlum yerin altından çıktı ya.
Al sana.
Böyle gerizekalılık mı olur? Elimdeki şeyi de aldı. Allah o.
Lan elimdeki gitti.
Bana da oluyor oğlum. O küt.
Oğlum Semih beni burada öldürüyor. Neredesin?
Buradayım.
O pat.
Oğlum bug'a girdim yine ya.
Ya içine girdi ya.
Oğlum
Küt.
Oğlum ben vuruyorum işlemiyor lan bu çocuğa.
Oo hadi.
ben alt kata gittim şu anda. Alt kat üst kat takılıyorum.
Ne? Oha.
Alt kat üst kat.
<laughs>
<laughs>
Ben şu anda baktayım.
Enes sen ne yaşıyorsun lan?
Baktayım şu anda.
Pat.
Ağlarım ki.
<laughs>
He. He.
Ya ben de bug'a girdim. Allah'ım yatakta kaldım.
Beter ol.
Yatakta kaldım. Çıkarın lan beni.
Semih arkanda da şeyler var. Onları da al.
Haydi bir efeler. Dön. Dön dön dön.
Hadi Enes. Ne yapıyorsun lan sen ruh hastası?
Dön dön dön.
Vur vur.
Dön. Dere dere dön.
Sana tekme atsak düzelir misin lan? Oo uçuyor.
Bana tekme atın lan. Lan beni vurun.
Lan herif uçuyor.
Kim uçuyor lan?
Beni vurun. Lan vur vur.
Dur bir dakika geliyor.
Lan.
Heh. Oo, oo.
Ha. Aa!
<laughs> Kapı kırıldı lan.
Fark ettim, fark ettim.
Oğlum çocukla kapıyı mı kırdım ben az önce?
Sırtımda hissettim onu, hissettim.
Oo.
Aa.
Aa canım acıdı. <gasps> İçeceğimizi düşürdü bizim.
Hadi.
He.
Al.
Ya vur, hadi biraz daha vur ya.
İlaca ihtiyacımız var Enes.
Bir daha vur ya.
Sen bittin.
Bir daha vur. Benim canım yanmaz bacı.
Al.
Aa kafasına kafa.
Enes yollasana bana. <laughs> Oha.
Al sana.
Hayvan!
Enes nereye attın lan?
Vurdum.
Komşudan çıktım, komşudan.
Oha.
Köpek.
Beter ol. Hain.
Ya Enes sen nasıl bir çocuksun ya?
Çocuk değil işte o. Lanet olası bir pislik. Heh.
Nerede o? Aşağı mı indin Enes?
Transform diyor. Şimdi bunun şeylerini de yapmamız lazım.
Oğlum ikiniz görev odaklı gidiyorsunuz layla
Eşyalarını.
Yo sen geldin mi?
böyle.
Biz zaten seni dövüyoruz ki.
Oğlum seni döve döve artık yorulduk.
Siz kimi sen? Ha?
Yorulduk.
Ne artistlik yapıyorsun?
Ha bak bak ha. Ha elektroşok çak, diğer ötekinden görev yapsın.
Seni dolaba sokayım mı? Dolaba sokarım seni.
Sen oyala Semih, sen oyala.
Böyle iş mi olur lan? Böyle iş mi
Sen oyala
Oluyor işte.
olur?
oyala.
Yürü git.
Ya o.
Oynamıyorum ya.
Böyle iş mi olur arkadaş?
Oğlum bak artistik
Ya
Bir de hap alıyorsunuz.
yapma bana.
ağlayacaksan olmaz.
Ulan iki kişisiniz, 2 2. Al.
Bitti görev.
Al, bravo 3000 IQ çocuklar.
Bence harikaydı.
Bence de güzeldi. Ben de keyif aldım.
Sizin harika anlayışınıza tüküreyim, pardon ama.
Yenildi diye ağlıyor.
Gidiyor, vuruyor, elektroşokla vuruyor, bir de ilaç alıyor. Lan bari ilaç alma.
İlacı ben almadım oğlum.
Hadi lan oradan, nereye almadın?
İlacı ben almadım lan.
Lan onun bıraktın.
İlaç aldın lan sen de. Bak
Oğlum ben şu an
Ben aldım.
videoda var, ilaç aldığın
ilaç almadım.
Onun canına
yerler de var. İlaç aldığın yerler var bak. Çıkartırım sunarım.
Tamam yerler var var ama şu an almadım.
Ya şu an almadın ama ilaç aldın.
Evet o zaman efendim güzel bir elde teşekkür ediyoruz.
Sizin ağzınıza tüküreyim. Hashtag ağızlarına tüküreyim.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Dedim ben, ağzınıza tüküreyim.
<laughs>
O Hirson'un ağzına çatır çutur tükürdük.
Evet.
Yani detaylandırmaya gerek yok efendim konuları. Evet. Babaanne olarak görevimizi tamamladık.
Bu ne?
Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle efendim.
Kapattım. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Bay bay.